Oh, sen git yaşıtlarınla oyna.
Sen yaşlısın, yorulursun. Koşamazsın, yenerler sizi bu havuç abiler.
<laughs> Onlar bütün okul toplansa gene benimle baş edemezler.
Ya ne olur ben de oynayayım.
O havuçlara güven olmaz, sakatlarlar seni.
Asıl ben onları sakatlarım.
Tatlım, daha güzel sporlar var. Bence sen onlara yönel ha?
Hangileri?
Mesela eskrim, golf. Hı?
Yapma anne, ben kiminle eskrim yapacağım ama futbolu herkes oynuyor.
Futbol neden bu kadar yaygın biliyor musun?
Neden?
Çünkü herkes oynayabiliyor. Ama eskrimi kim yapıyor? Sen hiç mahallede iki çocuğun böyle eskrim yaptığını gördün mü?
Ya bir sporun illaki mahallede mi yapılması gerekir?
Mahallede yapılmazsa tribünler boş kalıyor. Mahallede oynandığı için tribünler doluyor. Çünkü adamlar işi biliyor.
Çocuk gibi.
Oğlum, hani sen 12 dev adam olacaktın?
Futbolla basket kardeştir anne. Ben ikisini de yapacağım.
Aa, ben hiç ikisini birden yapanı görmedim.
Mehmet Okula basketten önce Yolo Spor'da kaleciymiş. Sonra basketçi olmuş.
Ama bak kaleciymiş. Yani topu tutmakla ilgili bir şey yapıyormuş. Vurmakla ilgili değil. Emine?
Merhaba Emine. Merhaba, nasılsınız?
İnanmıyorum Tuna.
Anlatamadım Haluk'a dedim. Ben bugüne kadar hiç oynamam dedim. Bu işi beceremem dedim ama <laughs> anlatamadım. Merhaba Haluk. Evet.
Vay, çökmüş boyaları da rüştü gibi olmuş.
Rüştü kim?
Ya Haluk, bari Tuna'yı sürüklemeseydin yanında ya.
Ya bir şey yapmayacak ki, orada öyle duracak, gelen topları tutacak.
Vallahi o kadar güvenme Haluk. Ben bugüne kadar hiç top tutmadım.
Baba, biz hazırız.
Ana. Kız da mı oynuyor?
Yok baba, o tribünde oturacak.
Ha. Bak görüyorsun, seyirci üstünlükleri var, siz de burada öyle oturuyorsunuz.
Aa, biz de geliriz.
Ben de gelirim.
Ben zaten geliyorum.
Emine, hadi sen de gel.
Yok yok, kavga falan çıkar. Holigan Hüseyinler saldır sonra ben gelmem.
Yok kızım, halı saha maçı bu, ne kavgası? Hadi gel.
yok, Yok, ben ev toparlayacağım. Yok gelmeyeceğim.
Bir dakika, ben formamı giyip geliyorum, tamam mı?
Tamam.
Havuç, Alex Trabzon forması giymiş.
Kendi öyle istedi baba. Ben sadece liderlerin formasını giyerim dedi.
Ha, o başka. Hadi gidelim, hadi.
Haluk, şey yani gönül gelmesi olmaz mı yani? Gönül'ün beni öyle görmesini pek istemiyorum da.
Nasıl görmesini istemiyorsun?
Yani topu tutamazken.
Asıl ben seni topu tutamazken görmeyeyim. Asıl benden kork.
Neyse baba, bizim çocuklar sahada bekliyor. Hemen gitmemiz lazım.
Ne haber Alex?
Hey, how are you Beto?
Eyvallah baby.
İfadenizi öyle bir alacağım ki göreceksiniz.
Hadi gitmiyor muyuz? Hadi. Hadi Gönül.
Alo, Saadettin abi. Abi çıkıyoruz biz abi. Tamam abi. Orada görüşürüz. Ya sen niye Beşiktaş forması giymiyorsun?
Ben Galatasaraylıyım Haluk.
Allah Allah ya.
Baba hadi ya, arkadaşlar bekliyor.
Hadi hadi çıkın. Çıkın.
Hadi hızlı. Yapar. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1,
Oğlum Beşiktaş, herkes Beşiktaşlı. Sen de Beşiktaşlı olmalısın. Hayır Beşiktaşlısın.
Hayır
Beşiktaşlısın.
Değilim Haluk, düş önüme. Güle güle. Ay, ben de zıplaya zıplaya.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.